Beyazlar açmış böyle. Çok güzel ya. Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Hala tabii kafese yer arıyoruz. Bulamadık. Bakıştırıyoruz öyle. Ne olacak bilmiyoruz. Bizden selamlar, sevgiler, saygılar size. Dedim böyle bir güzellikle açayım. Morların içinde beyaz çiçekler. Çok harika oldu ya. Gerçekten. Böyle. Çok hoş. Umarım sesim iyi geliyordur. Şeyler çok güzel oldu. Çimler büyüdü. Böyle papatyalar açmaya başladı. Açan çiçekleri gösteriyorum size. Yani böyle işte dostlar. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Oruçlu.